Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Bed Wars oynayacağız. Ben de daha yeni açtım kanalımı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımı öldürüyorlar. Öldürün lan. Siz öleceksiniz. Oha, elmas çıktı arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan hemen zırh mırh alayım. Bir tane zırh alayım. Böyle bir tane de şundan alayım. Şimdi yeni zırh alacağım. Hayır, sizi öldüreceğim. Hayır, hayır. Hayır, öldüm. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bizim yatağımız kırılmadı. Çok şanslı biriyiz. Normalde zannettim ki kırıldı arkadaşlar. Hemen oynayalım. Of, çok şanslıyım ya. Bana artık şanslı kişi diyecekler. En iyi. Ben de bugün laptop sipariş etmiştim. Onunla oynayacağım. Şimdi bizim Karizma Mahmut'un şeyiyle, bilgisayarıyla oynuyorum. Karizma Mahmut var ya, hep onun yüzünden. Aha, aldım, 5 tane oldu. Hayır, sizi öldüreceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben et.
Aha, öldün. Öleceğim lan. Öl oğlum. Hayır, gitti. Arkadaşlar, elmasımız gitti.
O yavru. O merak. O yavru pro oynamaz.
Elmasımız gitti ya. Of of. Bu ne ya? Ben çok kötü bir ayağım herhalde. Çok şanssız bir ayağım ben.
Neden yavru? Kendini suçlama böyle. Sen çok da iyi oynamasın.
Hayır, öleceksiniz siz.
Sen güzel oynamasın yavru. Böyle pro mu güzel oynar?
Hayır.
Yavru bir tane.
Oho oho.
Oh yavru, herhalde sana ya böyle şanslı gelsin.
Tamam et, sen sus ya. Biraz da ben çekeyim.
Tamam.
Hadi arkadaşlar, çok iyi oynuyoruz.
Tamam yavru.
Saçım da çok güzel. Ben bir Robux almayı bilmiyorum ya. Bu kadar kaç gündür oynuyorum. Hiç Robux almıyorum. Hiç alamıyorum. Herkesin var. Herkesin. Baksana ya. Bu da üzgün. Ben dedim ya. Of. Hayır. Hayır. Hayır, seni öldüreceğim.
Ayak pro oynamasın ayak.
Ha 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 ha.
Herkes sana pro ayak diyecek. Bundan sonra ayak.
Bundan sonra ben proyum.
Tamam.
Adımdan bile çok güzel adım.
Tamam.
Olacak.
Arkadaşlar orada arkadaşlar.
Bu sefer benim kemiğim güçlendi.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu
Bunlar bizi öldürdü. Bizi öldürmek için oynuyorlar.
ayak, bundan sonra kemiğimi daha da güçlü hissedeceğim.
Bunlar oyunu bilmiyor.
Senin proluğuna da hissedeceğim. Yavru ayak.
Tamam otsuz. Ben de şimdi başlayayım. <laughs> Hepiniz sümük ayak olacaksınız. Pardon. Aha burayı.
Ay yavru ayak, burayı bloklamalısın hemen.
Hemen hemen hemen. Ho ho. <gasps> 4 tane, hemen gidelim hemen.
Hemen yavru ayak hemen.
Hızlandıralım hızlandıralım.
Hadi yavru ayak.
Kerizler, hiç kimse benim yataklarımı kırmıyorlar. Oho ho ho. Normalde oyunda yatak kırmamız lazım ama hiç kimse kırmıyor. Hayır, hayır, hayır.
Hayır ayak hayır.
Hayır, hayır. Son anda koyacaktım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bunlar tek atıyor arkadaşlar.
Çünkü yavru ayak çok güzel bir kılıçları var.
Tamam.
Tabii ki de tek atarlar.
Ben o zaman buradan gideceğim.
En güzel kılıçlar. Elmas kılıçları var ya ayak.
Bir dakika, ben şuradan şöyle şey alacağım. Hadi hadi hadi, gel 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 gel. Hadi gelin, gel gel gel. Biraz daha. Ho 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 ho. Hadi gidebiliriz.
Bu sefer çok güçlü olacaksın yavru ayak.
Arkadaşıma da
Bundan sonra çok...
selam söyleyin arkadaşlar. 4 olsun. Hayır, geliyorlar. Bir dakika, burada çok gizli olmamız lazım. Susun arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz kazanacağız. Kazandık. Ha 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 ha.
Yaşasın pembe ayak.
Hayır. Hayır. Hayır, bu sefer de kaptırmayacağım hiç kimseye.
Yaşasın pembe, pembe takım.
Hayır.
Yavru ayak. Bir şey, sakin ol. Yavru ayak.
Gelin lan buraya.
Sen daha da güzel oyna.
Bana sakin ayak sakın demeyin. Hayır.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ama onları öldüreceğim. Gelin lan. Gelin oğlum, canınız bir. Oho. Öldük arkadaşlar.
O yok ayak çok oynadı.
O zaman biraz da bunları bakalım. Değil mi arkadaşlar?
Yavru ayak.
Çok iyi oynadı. Tebrik ederim. Oraya kalkışlayın lütfen.
Herkes alkışlasın. Tam yavru ayak oynadı.
Son.
Uf, onları bir gün öldüreceğim. Kanını bıçaklayacağım.
Yok be.
Yeni laptopum gelsin. Hepsini öldüreceğim. Bir dakika arkadaşlar. Telefondan mesaj geldi. Şusun. Bir dakika. Heh, benim laptop sonunda kargoya gelmiş. Birazdan geliyormuş. Bir saate gelir demiş. Bir de adamlar şey bedavadan, yanında bedavadan da mouse verecekler. Mousepad de mouse. Çok güzel. Ho ho ho. <laughs> Ha ha. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha video çekeceğim sizin için. Bay bay.